Bolu Belediyesi altyapı yatırımlarında da hız kesmiyor. Albay Sokak'ta geçmişte yaşanılan su baskınları Bolu Belediyesi'nin altyapı çalışmaları sayesinde ortadan kalkacak.
Bir santim bas.
Covid on dokuz salgınına rağmen altyapı ve üst yapı çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Tabaklar Mahallesi Albay Sokak'ta geçmişte yaşanılan su baskınlarının önüne geçmek için çalışma başlattı. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gerekli güvenlik önlemlerinin alındığı sokakta greyder ile sokağı kazarak yetersiz gelen altyapıyı güçlendirmek için sıfırdan yağmur suyu ve kanalizasyon hattı döşüyor. Kazı çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte bu sayede Reşat Aker Sokak, Gövem Sokak, Güneş Sokak ve Acar Sokak gibi bölgedeki diğer sokaklarında altyapısında büyük oranda rahatlama meydana gelecek.